Evet dostlarım, bugün nelerden konuşacağız? Bonk'ta güzel bir hareketlenme oldu arkadaşlar. Aslında hareketlenmenin sebebi şuydu. Size açık açık söylüyorum. Bonk'tan bir tweet geldi. İki gün önce aslında buna dikkat çekmiştim. Hemen göstermek istiyorum bu tweet hakkında. Bakın, Bonk inşa etmek, titreşim, tekrarlamak. Bu tweet'i attıktan sonra genel olarak yüzde otuz, yüzde kırk bir yükseliş geliyor Bonk tarafında. Ama bu yükselişin sebebi aslında geliştirmelerle alakalı olduğunu ben düşünmüyorum. Şu anda zaten pek ne olduğunu bilmiyorum. Sol ile alakalı bir gelişme var ortada. Burada Bonk'a geç kaldım acelesiyle girilmemesi gerekti. Burada arkadaşlar her zaman takip ettiğimiz Ray var ve Ray çok düşük fiyatlarda kaldı. Düşüşten sonra güzel bir düzeltme yapamadı. Sadece yüzde onluk bir yükseliş yaptı. Burada Ray'a çok dikkat etmeliyiz. Burada aileye yeni katılan, Sol ailesine yeni katılan Jüp var. Yani Jüpiter var. Bunları dikkatli bir şekilde izlememiz lazım. Hatta daha az risk almak isteyenler audio da alabilir. Ama şu an için Sol'ün tekrardan iyi fiyatlanması Bonk'u güzel bir şekilde yükseltti dostlarım. Bonk'ta direkt böyle acele edip alım yapmaya çalışmayın. yüzde on beş yüzde karlar, yüzde yirmi karlar şu an için çok fazla, zaten bütün piyasa çakılmış. Burada fırsatı kaçırdığını düşünenler Ray da şansını deneyebilir. Bonk böyle bir coin, Sol'ü takip edecektir. Bunu bütün videolarımda anlatıyorum. Bonk özel bir coin arkadaşlar. Shiba'yı, Doge'yi, Pepe'nin yaptıklarını birkaç ay içinde yapmıştır. Birkaç ay yaptığı Shiba ve Doge'nin yaptığı bütün gelişmeleri bir günde yapmış bir coin'den bahsediyoruz. Sol'ün taşıyıcı ana damarı. Şimdi bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Bonk her zaman Sol'ü takip edecek. Bundan sonra da Ray var dostlarım. Ray'dan sonra tabii ki de F T T var. Ama öncelik şu an için Bonk'ta. Bonk'tan giden para tabii ki de Ray'a kayacaktır. Bunlara dikkat edelim. Bonk'ta hala benim beklentilerim büyük. Ben Shiba'dan sonra boğa sezonunda en çok hype yapacak projenin Bonk olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu geliştirici Sol ekibi fiyatı iki yüz elli üç yüz dolarlara taşırsa bakın Bonk'u yirmi x'ten aşağı tutamazlar. Binance'da listelendikten sonra bile yirmi x diyorum. Buna dikkat edin çünkü Shiba ve Doge'nin yapacaklarını beş altı yıl yapacağını bu coin üç beş ayda yapacak şekilde tasarlandı. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum, Sol'ün kurtarıcı sistemi burada. Sol'de tekrar Bonk sayesinde bir yükseliş de göreceğiz. Anlatacaklarım bu kadardı. İyi seyirler dostlarım. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum.